Bugün sizlere bu videomuzda kaldıraçlı işlemleri O K X Mobil'de nasıl yapabiliriz bunu inceleyeceğiz. Para Mühendisi YouTube kanalına hoş geldiniz. İşlemlerimize başlamadan önce aranızda O K X borsasına henüz daha kayıt olmamış kişiler bulunabilir. Kayıt olmayan kişiler için aşağıda açıklama kısmında yüzde yirmi indirimli komisyon linki bulunuyor. O linke tıklayarak kayıt olmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü ömür boyu yüzde yirmi komisyon indirimi alacaksınız. Genel ağ vurduğumuz zaman ciddi anlamda yüksek kazançlar elde ettiriyor bize. Twitter'da, özellikle Telegram kanallarında çok kez karşımıza çıkan kaldıraçlı işlemlerde insanlar binlerce dolar kazanıyorlar. Kaldıraçlı işlemlere başlamadan önce bu kaldıraçlı işlemlerin nasıl yapıldığını sizlere göstermeden önce kaldıraçlı işlemlerin ne kadar tehlikeli olduğundan bahsetmek istiyorum. Kaldıraçlı işlemlere bakiyenizin yüzde onu, yüzde on beşi, maksimum yüzde yirmisi ile işlem yapmalısınız. Çünkü kaldıraçlı işlemlerde yapacağınız işlemlerin geri dönüşü hiçbir zaman olmayacaktır. İlk olduğunuz zaman spottaki gibi tekrardan dönüşü olmayan bir yol içerisindesiniz. Haydi şimdi videomuza geçelim.
O K X hesabı olmayanlar için Coin Mühendisi'nin blog sayfasından sağ üst köşedeki üç çizgiye tıklayıp açılan sayfada sondan üçüncü sırada borsalara tıkladıktan sonra aşağıya indiğimizde O K X düşük komisyon yüksek hacimli en popüler borsa diye altında yüzde yirmi kayıt ola tıklıyoruz. Açılan sekmede aşağıya doğru kaydırdığımızda zaten e-posta adresi kısmı açılıyor. Oraya e-posta adresimizi girip kayıt ola tıklayıp işlemlerimize devam ediyoruz. O K X borsasına girdiğimiz zaman kaldıraçlı işlemlerde kullanmamız gereken bir miktar bakiye ihtiyacımız vardır. Bunun için varlıklar kısmına gelip biz çoğu zaman kripto yatır kullandığımız için kripto yatır diyoruz. Karşımıza böyle bir sekme çıkıyor. Arama geçmişinde zaten U S D T'yi görüyoruz. U S D T'ye tıkladığımız zaman karşımıza hangi ağı kullanmamız gerektiği çıkıyor. Genelde U S D T'yi yatırmak için T R C yirmi adresi kullanırız. T R C yirmi adresini seçtikten sonra karşımıza yatırma adresi çıkıyor. Bu yatırma adresini kopyalayıp O K X borsasına istediğimiz tutardaki bakiyeyi gönderiyoruz. Ardından bakiye hesabımıza yattıktan sonra yatan bakiye fon hesabımıza yatacaktır. Bakiye fon hesabımıza yattıktan sonra transfer ete tıklıyoruz. Ardından önümüze gelen sekmede zaten fon hesabından alsat hesabına göndereceğimizi net bir şekilde görüyoruz. Aşağıdaki miktar kısmında sağ tarafta tüm olan seçeneğe tıkladıktan sonra aşağıda onayla butonuna tıklıyoruz. Göndermek istediğimiz tutarlar alsat hesabına geliyor. Alsat hesabına geldikten sonra aşağıda orta kısımda yuvarlak bir şekilde her iki tarafa bakan ok şeklindeki sembolü görmemiz gerek. Tıkladıktan sonra önümüze gelen bu ekranın spot hesap mı yoksa kaldıraçlı alım satım hesabı olduğuna dikkat etmeliyiz. Alımlarımızı, satımlarımızı bu şekilde yapmalıyız. Biz Kaldıraçlı işlem yapacağımız için al sata tekrar tıklıyoruz. Önümüze gelen sekmelerde dönüştür, spot al sat, kaldıraçlı işlemler, vadeli işlemler gibi birçok seçenek bulunmaktadır. Önümüzde açılan ekran tamamıyla kaldıraçlı işlemleri yapacağımız ekrandır. Sol üst köşede B T C U S D T yazan kısma tıklıyoruz. Önümüze açılan ekranda bir sürü coin'in şu anda kaldıraçlı işlemlere açık olduğunu görebiliyoruz. Şunu unutmamalıyız ki bazı coin'lerin spot işlem tarafında alım satımı olabiliyorken kaldıraçlı işlemlerde alım satımı bulunmayabilir. Buna dikkat etmeliyiz. Buradan hangi coin'e kaldıraçlı işlem gireceksek buna karar verdikten sonra işlemlerimizi yapıyoruz. Örnek verecek olursak biz Bitcoin üzerinden işlemlerimizi yapacağımız için Bitcoin U S D T paritesini kullanıyoruz. Ardından dikkat etmemiz gereken ikinci kısım ise izole yazan yer. İzole yazan yere tıkladığımda önüme iki farklı seçenek geliyor. Bir tanesi çapraz, bir tanesi izole. Çapraz işlem marjin ve kar zarar pozisyonlar arasında paylaştırılır. Likidasyon meydana gelirse tüm pozisyonlarınızı kaybedebilirsiniz. İkinci kısım izolede ise marjin ve kar zarar pozisyonlar arasında paylaştırılmaz. Likidasyon meydana gelirse yalnızca mevcut pozisyonunuzu kaybedersiniz. Çoğu zaman izoleyi kullanıyoruz. Bugün sizlere izole marjini anlatacağım. O K X'te bizler için Bitcoin'de yüz x kaldıraca kadar izin vermektedir. Biz yüz x kaldıraca tıkladığımızda lik olma olasılığımız bir o kadar yüksek olacaktır. bir x'e tıkladığımız zaman ise lik olma olasılığımız bir o kadar imkansız olacaktır. Lakin bizler çoğu zaman kaldıracımızı iki x ile beş x arasında tutmalıyız. Çünkü bizler yatırımcıyız, kumarbaz değiliz. Bugün sizlerle kaldıracı beş x'te açacağım ve beş x'e tıkladıktan sonra aşağıya onayla diyorum. Karşıma bir risk hatırlatması geldi. Yeniden ayarla ya da yine de devam ete tıklıyorum ve kaldıracım beş x olarak ayarlandı. Aşağıya indiğim zaman emir fiyatı U S D T yazan bir yer var. kırk bin yedi yüz otuz beş virgül doksan sent olarak gözükmektedir. Bu kısma ise hangi fiyattan kaldıraçlı işlem yapacağımızı görmekteyiz. Ne kadarlık bir miktarda işlem yapacağımızı, onun aşağısında da U S D T bakımından ne kadar işlem yapacağımızı görmekteyiz. Sağ tarafta emir fiyatı kırmızı ile gösterilen taraflar satış tahtası, yeşil renkle gösterilen kısımlar ise alım tahtasıdır. Bizler bu satış tahtası ve alım tahtasına dikkat ederek emirler vermeye özen göstermeliyiz. Sağ tarafta orta kısımda fonlama oranı geri sayım. Eksi yüzde sıfır virgül çift sıfır dört. Ne demektir bu fonlama oranı? Kaldıraçlı işlem yapanların tahtayı dengelemek için birbirlerine olan ödemeleri. Negatif olduğu zaman shortçular longçulara, pozitif olduğu zaman longçular shortçulara ödeme yapar. Şimdi gelelim pozisyon açmaya. Pozisyon açma kısmında iki farklı seçeneğimiz var. Bir tanesi yeşil olan satın al uzun pozisyon. Bir diğeri sat kısa pozisyon. Yani bizler bunu genellikle long ve short olarak adlandırıyoruz. Buna da coin'in yükseleceğine mi yoksa düşeceğine mi karar verdikten sonra yükselecekse long pozisyon, düşecekse short pozisyon açıyoruz. Şimdi sizlerle beraber bir pozisyon açalım. Ben Bitcoin yükseleceğini düşünüyorum. Bakiyemin yüzde on beşi ile kırk bin altı yüz on sekizden bir Bitcoin long pozisyonu açıyorum. Emir verildi. Aşağıya indiğim zaman emri Limit emirden verdiğim için direkt pozisyonlara düştü. İki farklı yer gözüme çarpıyor. Birisi kar zarar miktarı, bir diğeri de kar zarar oranı. Kar zarar miktarı açtığım pozisyonu bana kaybettiğim ya da kazandığım doların miktarını gösterir. Kar zarar oranı ise açmış olduğum bakiyenin miktarının yüzde kaçını kaybettiğimi ya da kazandığımı gösterir. Aşağı tarafa indiğim zaman boyut olarak sıfır nokta seksen sekiz Bitcoin'lik bir işlem açtığımı görüyorum. Marjin U S D T yazan yerde ise açtığım pozisyonun kaç dolarlık bir hacmi kapsadığını görüyorum. Onun altında ise gösterge fiyatı, yani anlık olarak gösterilen fiyat. Sol tarafındaki ise açılış fiyatı kırk bin altı yüz on sekiz benim açtığım fiyat. Likidasyon fiyatı ise otuz iki bin altı yüz kırk bir dolar. Yani fiyat otuz iki bin altı yüz kırk bir dolara geldiği zaman benim yedi bin iki yüz dolarım komple lik olacaktır. Şimdi sizlerle beraber kar al zarar durdur butonuna tıklıyorum. Önüme bir ekran geldi. Zaten sizlere bu ekranı açıklayacağım için bunu bir daha gösterme deyip tamama basıyorum. Kar al fiyat değişim oranı, zarar durdur fiyat değişim oranı. Burada sizlerle beraber aslında bir stop koyma işlemi yapıyoruz. Buraya karı nerede ve ne kadarlık miktarda alacağını belirleyeceğiz. Şimdi kar al yazan yere tıkladığımda sağ üst taraftan son fiyat, ortalama açılış fiyatım ve gösterge fiyatını görebiliyorum. Ortalama fiyatım kırk bin altı yüz on sekiz dolar olduğu için kırk bir bin dolarda bu pozisyonumu piyasadan değil de kırk bir bin dolara geldiğinde kar almasını istiyorum. Aşağıya indiğimde ise zarar durdurma. kırk bin üç yüz dolara geldiğinde ise zarar durdurmasını istiyorum. Ne kadarlık zarar durdurmak istediğimde ise ya da ne kadarlık kar almak istediğimde ise aşağıdaki imleci sağdan sola, soldan sağa kaydırarak karar veriyorum ve onaylaya basıyorum. Ve emir başarıyla verildi. İki farklı emir verdiğimi net bir şekilde görebiliyorum. Kar al tetikleme kırk bir bin, zarar durdur tetikleme kırk bin üç yüz. Sağ üst taraftan bunu iptal ettiğimde vermiş olduğum emirler kapanıyor. Pozisyona tekrar geldiğimde artık pozisyonu nasıl kapatırız buna bakalım. Pozisyonu kapata tıkladığımızda karşımıza iki farklı seçenek çıkıyor. Sağ tarafta piyasa yazan yere tıkladığımda benim bu emri yüzde yüze çekip kapattığımda yüz yirmi üç dolar zararla kapatacağım. Ama piyasaya tıklamadığım zaman, emir fiyatını kendim belirlediğim zaman, mesela pozisyon kırk bin üç yüz dolara geldiği zaman sen pozisyonun yüzde yüzünü kapat dediğim zaman pozisyonu oraya geldiği için kapattı. Peki hocam her şey güzel de biz işlemlerimizi neye göre nasıl açacağız? Bunun için yeniden söylüyorum, bir bilgisayara ihtiyacınız yok. B T C U S D T'nin sağ tarafında iki tane mum görüyoruz. Bu muma tıkladığımız zaman bizi Bitcoin'in mumlarının olduğu ekrana atıyor. Burada on beş dakika, bir saat, dört saat, bir gün ya da tüm yazan yere tıkladığımızda hangi zaman dilimini tercih edeceğimizi burada bize gösteriyor. Ardından buna karar verdikten sonra tümünün hemen sağında göstergeler yazıyor. Buraya tıkladığımız zaman M A, E M A, Bollinger, volüm gibi birçok şeye buradan erişebiliyoruz. Buradan çeşitli analizlerinizi yapıp bu şekilde de işleme girebilirsiniz.
Şimdi gelelim bir diğer emir tipi olan piyasa emri. Piyasa emrine tıkladığımız zaman bakın altında anlık piyasa fiyatı. Bu anlık piyasa fiyatını, yani piyasa emrini ne zaman kullanacağız? Çok önemli bir haber duyduğumuz zaman ya da çok önemli bir bilgiye ulaştığımız zaman kullanacağız. Örnek veriyorum, ben çok ani bir şekilde işleme girmek istiyorum. yüzde
yirmi beşlik Bitcoin'e uzun long işlem açıyorum ve hemen direkt beni pozisyona attı. Benim marjin miktarım çok yüksek olduğu için pozisyonu direkt kapat diyorum. Piyasa diyorum. yüzde yüz pozisyonu kapattım. Az önce sizlere piyasa emrini anlatırken size şunlardan bahsettim. Ani bir haber varsa ya da ani bir bilgi aldığınız zaman bu piyasa emrini kullanabilirsiniz. Size bilgisayara ihtiyacınız olmadığını söyledim ama ekstra kullanmanız gereken bir şeyden bahsetmek istiyorum. coin mühendisi nokta com. Bu sitede birçok şeye erişebilirsiniz. Özellikle kaldıraçlı işlem açmak istiyorsanız coin mühendisi nokta com'u kesinlikle kullanmalısınız. Sitede ney nereye gitmiş, hangi coin ne kadar yükselmiş, hangisi ne kadar çok düşmüş direkt görebiliyorsunuz. Aşağıya indiğimiz zaman korku ve açgözlülük endeksini direkt görebiliyoruz. Daha da aşağı indiğim zaman anlık olarak kripto paraların sıralamalarını net bir şekilde görebiliyoruz. Biraz daha aşağıya indiğim zaman bizim için asıl önemli olan yer long ve short oranları. Binance'e baktığımız zaman şu anda yüzde elli iki nokta yetmiş sekiz long, yüzde kırk yedi nokta yirmi iki ise short işlem gözümüze çarpıyor. O K X borsasında ise neredeyse birbirini takip eden oranlarla beraber yüzde elli iki nokta otuz yedi long, yüzde kırk yedi nokta altmış üç short. Sadece bu long short oranlarını takip ederek bile işlem açan insanlar var. Yalnız dikkat etmeliyiz ki çoğu zaman long ve short işlem açanları terste bırakmak için ani yükselişler ve ani düşüşler olabiliyor. Videonun başında da söylediğimiz gibi kaldıraçlı işlemler çok risklidir arkadaşlar. Yaparken çok fazla dikkatli olmalıyız. Tekrar ediyorum. Kaldıraçlı işlemler çok fazla dikkat gerektiren bir yerdir. Kaldıraçlı işlem yaparken çok fazla dikkatli olmalısınız. Evet arkadaşlar, elimden geldiğince siz değerli takipçilerimize, değerli izleyicilerimize O K X borsasında kaldıraçlı işlemler telefon yardımıyla nasıl kolaylıkla yapılır sizlere bunu anlattım. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, Para Mühendisi YouTube kanalına abone olmayı, bizleri arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi kesinlikle unutmayın. Aklınıza herhangi bir soru takıldıysa aşağıda yorumlar kısmından bize sormayı kesinlikle unutmayın. Bizler sizin için buradayız. Sağlıcakla kalın.